Merhaba Nare.
Merhaba.
Gel halacığım.
Ne oldu ya? İyi misiniz? Anneciğim iyi misin? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Onun annesi kötü.
Ne oldu?
Elvan yengem aradı. Halis Efe kalp krizi geçirmiş. Meleği de ondan getirdik zaten, biz hastaneye gidiyoruz.
Peki iyi mi?
Bilmiyorum. Nare'cim bizim gitmemiz lazım.
Yengem dedi ki Nare merak etmesin, ben bu gece hastanede kalacağım dedi.
Sami Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Al. Kesebilirsin hepsini. Ben babamla uyuyacağım.
Aa. Kendi dolabına neden yerleştirmedin bakayım kıyafetlerini?
Çünkü ikimizin kıyafetleri aynı dolapta olsun istiyorum.
Peki. Peki neden orası boş?
Çünkü üçümüzün kıyafetleri aynı dolapta olsun istiyorum.
Ne?
Burası seninkiler, burası benimkiler, burası da babamınkiler.
Anneciğim gel bakalım. Hoppa. Anneciğim biliyorsun.
Biliyorum. Babam evli. Tam hep bizimle kalmaz ama arada kalabilir değil mi?
Meleğim bu mümkün değil.
Babamı evimizde göremiyorsam kıyafetlerini dolabımızda görmek istiyorum. İki tane gömlek olsa bile olur. O kadarını da mı yapamazsınız benim için?
Yapamayız anneciğim. Özür dilerim. Yapamayız.
Yarım saat oldu anneciğim. Hadi başlayalım.
Kavruk, sen ya hastanede acıkmışsındır. Sen istersen ye, istemezsen yeme. Sana karışamam.
Tamam o zaman. Yiyorum ben.
Yeme. Ben seni denemek için söyledim.
Anneciğim neyi deniyorsun ben anlamadım ki.
Senin ağzından yemek geçiyor mu diye. Benim ağzımdan yemek geçmiyor da babam yokken. Bravo. Senin ağzından yemek geçiyormuş.
Bir kere o ağzından geçmek değil, boğazından geçmek anneciğim. Ayrıca 8 yıldır boğazından bütün yemekler löp löp geçiyordu da. Şimdi ne oldu da geçmiyor acaba?
Çocuk tabii baba istiyor.
Kavruk. Cesaretlendirme kızı. Bir daha destan mestan anlatmak yok. Destanı anlattıktan sonra gördüm taktı işte. Herkes çocuk. Herkes çocuk ya.
Babam geldi işte. Of, seni de babam zannettim.
Hay Allah. Baban rolü yapsam? Ne yapıyorsun bizim kız? Var mı canını sıkan filan? Ağzını burnunu kırıverem.
Ha? Geldi üçüncü çocuk da. Ya ben ne yapsam acaba, bir yuva falan mı açsam?
Aa, müdür hanım. Vallahi marina daha karlı diyorlar. Primi 1 milyon euro.
İş teklifinizi henüz kabul etmedim patron bey.
Kabul etseniz iyi olur. Rakip takım golü atmak üzere. Sancar Efe de para kalkmış bile. Ustaya bak. Karton koli falan ama çiçek bile var. Gerçi hiçbir çiçek melek etmez ama. Ne yapıyorsun de?
Allah şükür. He. Sen haberin var mı Halis Efe'den?
Yo. Bu sefer ne yapmış? Eşkiyi alıp dağa mı çıkmış?
Yok, kalp krizi geçirmişim.
Ne diyorsun ya? İyi mi?
İyi iyi. Sabahleyin servise alacaklar. Bu kalbinin gası mı varmış ne? O Allah'tan çok zarar görmemiş.
Görmez. Taştan ya.
Anneciğim çok ayıp, gülünmez. Hadi sen Gediz'e bir tabak çıkar. Pizza da koy, biz Gediz'le bir şey konuşacağız.
İyi, ben de sana yardım edem.
Sen otur. Evin sahibi benim. Ben servis yapacağım.
Ay maşallah.
Ne demek Sancar'da para kalkmış?
Meleğin doğduğu hastaneyi sormuş.
Söylemiş mi? Anneciğim, sen babana İzabel'den bahsettin mi hiç?
Telefonda kime hello diyordun?
İzabel.
Isabel?
O benim midwife'ım. Ne Türkçe'de? Beni doğurtan kadın.
Ebe.
Hı hı, ebe. O benim ebem. Evet. Ebem olduğunu söyledim. Söylememem mi lazımdı?
Yok, tamam. Sorun yok. Sadece merak ettim. Tamam. Sancar beni İzabel'le konuşurken görmüştü. Meleğe sormuş, ebesi olduğunu öğrenmiş. Babama da doğduğu hastaneyi sorduğuna göre.
O yüzden ortadan kayboldu çünkü İsviçre'ye gidip senin kaldığın akıl hastanesini bulmaya çalışıyor. Çakal.
İnanamıyorum sana Sancar, inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya Allah. Gediz benim acilen İzabel'i aramam lazım. Telefonumu versene.
Hı? Al bakalım sim kartsız çalışırsa ne hale.
Nasıl?
Sancar Efe giderken seni sim kartta yürütmüş. İzabel'in sana ulaşmasını istemedi belli ki.
Oh, Sancar sen ne yapıyorsun ya?
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Sakinim. Sakinim. Sancar hiçbir şey başaramayacak. Sancar hiçbir şey öğrenemeyecek. Akın'ı öldürmeyecek. Katil olmayacak. Tamam, sakinim. Tamam, tamam. O zaman senin telefonu ver, oradan arayayım. Neydi ya numara? Neydi numara? Neydi, neydi, neydi? Uf, biliyordum ya, biliyordum ya. Gördün mü? Bak yine bildiğimi unuttum. Gördün mü? Ben biliyordum ya.
Ben unutkan birini hatırlamıyorum. Ya bak ben de unuttum bildiğimi, gördün mü? Birini hatırlıyorum. Birini. Hah. Hah. Bir hanımefendi vardı. Aşırı cool. Çok zeki, çok tatlı bir kadındı. Bir keresinde psikopatını bıçaklayıp kızıyla beraber Sancar Efe'nin düğününü basmıştı. <laughs> Koca konağı birbirine kattı. Adamın hayatı alt üst oldu. Hatta son zamanlarda ablamı 9 yıllık esaretten kurtarmak için psikopatının peşine takıp ortalardan kayboldu. Adam dünyanın bilmem coğrafyasında kendisini arıyor. En son olarak da Sancar Efe'nin katil olmasını engellemek gibi bir misyon edindi. Bayağı da başarılı gidiyor aslında. Ama ya sen o musun değil misin bilemedim. Yani çünkü senin kafan pek basmıyor. Bir telefon numarasını bile hatırlayamıyorsun. Emin olamadım açıkçası.
<laughs> Ya Gediz güldürme beni.
Numara kaç?
İzabel benim.
Nare? Thanks God. Nare, Sancar geldi.
Korktuğum gibi. Ne oldu?
Bana çok pres yaptı. Ama ben çok az şey anlattı.
E tamam. Çok bir şey bilmiyor yani.
Don't worry, çok az.
Yemeğini de yemeden uyudu ya bu. Ne oldu?
Sancar İsviçre'de gözaltına alınmış.
He, şimdi de cavur memleketler mi karakollar <laughs> musallat olmaya başlamış. Bizim memleket kurtuldu gari.
Tövbe Avukat bey, bu Sancar İsviçre'de de gözaltına alınmış. Sana bir bilet ayarlasınlar da sen git al gel şunu Allah aşkına. Hadi sana zahmet.
Benim galiba sinirlerim bozuldu.
Nasılsın?
Hiç yemeğini yemedi bu.
Sabah kahvaltı da yapmamıştı. Anneciğim, akşam olacak neredeyse. Niye hiçbir şey yemedin?
Babam gelmeden yemem.
Sakın Kavruk, hiçbir şey söyleme.
Ben ne diyeceğim ya? Kız babasını istiyor. Bu da kızın en doğal hakkı mı diyeceğim? He? Demem.
Sağ ol Kavruk ya. Demiş kadar olmadın, sağ ol. Üşüdün artık, hadi.
Üşümedim ben. Babam gelesiye kadar buradayım.
Meleğim. Şimdi babanın annesi hasta ya. Hani onu bırakıp gelemeyebilir belki. Şöyle düşün. Ben hastalansam. Sen beni bırakıp gider miydin?
Bana duygu süpürmesi yapma.
Bir kere o duygu süpürmesi değil, duygu sömürüsü Fıstık Hanım. Ayrıca ben sana duygu sömürüsü yapmıyorum.
Bana öyle gelmedi ama. Gelecek babam. Bekleyeceğim ben.
Tamam o zaman. Acaba bir şeyler yiyip mi beklesek? Çünkü bütün gün hiçbir şey yemedin.
Ya ben babam gelmeden yemeyeceğim.
Babam geldi.
Babam!
Babam.
Elvan'ı eve davet etmişsin, sağ ol.
Anneme dedim, babamı yemeğe beklerim dedim. Gelir dedim.
Eminim anan da gelmez demiştir.
Bildi, bildi, bildi.
Vallahi ne iyi ettiniz de yemeğe beklediniz ha, çok açım. Ne var yemekte? Oo, sofrada sofra ha.
Dün Gediz de öyle dedi. Bence ben sofra yapmayı biliyorum.
Gediz artık akşam yemeklerini burada mı yiyor?
Hadi artık bir an önce yiyelim yemeğimizi. Sonra da evli evine, köylü köyüne.
O ne demek ki?
Annene küçükken öğrettiğim bir deyim.
Sevmedim ben bu deyimi.
Tabağını ver anneciğim.
Çiçekleri unuttum.
Akın'ı bıçaklama işini konuşmadan evli evine, köylü köyüne gitmeyecek Sefirin kızı. Bunu aklına sok. Sonra sıkıntı çıkmasın. Ha, çok güzelmiş. Bakalım. Hadi afiyet olsun.
En çok beyaz istiyorum. Bir de bir sürü renk istiyorum.
Ya babam bir sürü rengi ne yapacaksın? Her duvarı ayrı ayrı mı boyayacağız? Bir tane seçelim bitsin gitsin. Ama mesela güneş rengi yapabiliriz. Muah, senin gibi.
İyi denemeydi baba. Ama olmaz. Çok güzel planlarım var. Beyaz, yeşil, kırmızı, turuncu, sarı, mavi, mor boya istiyorum. Ama en çok da beyaz istiyorum.
Her renk boya olacak ama en çok da beyaz olacak. Anlaşıldı.
Ama bak beceremeyeceksen ben de geleyim.
Allah Allah, niye beceremeyeceğim? Bizim kıza bak sen ya. Tamam anlaşıldı işte. Alacağız.
Ama pembeyle siyah alma. Diğer bütün renkleri al.
<laughs> Tamam pembeli siyah alma.
Anneciğim biz hallederiz. Yarın babanın işi vardır.
İşin var mı?
Senden önemli işim yok. Bu ne ya? Sallama çay. Ben sallama çay içmem ki. Al sal.
İşi yokmuş. O zaman boyamamıza da yardım edersin.
Ederim tabii.
Sancar bir gelir misin? Benim kızım dolabında senin gömleklerin için yer ayırdı.
Ne?
Benim kızım seninle bir aile olabileceğimizi düşündüğü andan itibaren bana cephe almaya başladı.
Sefirin kızı.
Benim kızım başka bir evi olan evli babası ile ilgili hayaller kurmaya başladı.
Biliyorum.
Ve sen sırf benim ağzımdan laf almak için hiç girmemen gereken eve giriyorsun ve bunu da kızını kullanarak yapıyorsun. Yapma Sancar Efe.
Bana bak, ayarsız ayarsız konuşma. Ben o lafı alabilmek için kızımı kullanmam. Bunun için kızımı kullanmama gerek yok. Ha. Hazır konusunu açmışken. Akın neden bıçakladığında bana geldin?
Hani sormak vakti değil, bulmak vaktiydi. Bul o zaman.
Bulmak için İsviçre'ye gittim. Montenegro'ya gitmeyeceğim mi sandın?
Gidecek misin?
Anlaşılan gideceğim. Sefirin kızı. Ne bulacağım orada ha? Ya susmasana kızım. Hadi anlat. Montenegro'da ne oldu da geldiniz? Ya kurban olayım anlat bak, bu kez söz dinleyeceğim. Dinleyeceğim seni. Bak inanacağım diyemem ama dinleyeceğim. Otelle bu kez hıyarlık etmeyecek. Hadi anlat.
Otello?
Altını çizdiğin yerleri okudum. Aslında sana hiçbir şey sormayacaktım. Kendi cevaplarımı kendim bulacaktım. Ama kitap okuduktan sonra bir kez daha sormaya karar verdim. Artık bu yoldan dönüş yok. Gerçekleri bulmadan durmayacağım. Ama bir kez dinleyeceğim seni.
Ya geç kaldıysan?
Etme. Montenegro'da ne oldu ha? Ne oldu döndünüz hadi. Hadi.
Anne, uykum geldi benim. Anne, hadi gel, seninle uyumak istiyorum. Baba, seninle yarın görüşürüz.
Gitsen iyi olacak Sancar.
Hadi.
Baba. Görüşürüz tamam. İyi geceler.
Tam zamanında yetiştim değil mi? Babam öğrenmedi senin akını bıçakladığını.
Affet beni anneciğim. Affet.